Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dealers Life çekiyoruz. Hemen başlayalım. Seviyeni belirle. Adım Nelson Beton. Başlayalım oyuna. Kapak biliyorum. Tamam. Başlasın. Merhaba, ben Joby. Şimdi ben bunu alır mıyım? Bakalım. Nadirlik sıra dışı. Durum kötü, tahmini 620. Ben almak istiyorum. Tamam. Biraz düşürek. 550. Evet, 550'yi aldım. Güzel satarız. Merhaba, ben nasılsın, benim ismim. Bakalım. Tamam. Ben mi alıyorum, ona mı veriyorum? Satıyorum. Tamam. 350'den vereyim. 350'lik bir şey falan. Oh. Mafya babası geldi. Vay be, demek biri burada. Bunları okumuyorum. İstemiyorum çünkü okuma. Merhaba. Bakalım. Bu da oyun konsol almaya gelmiş. 550'ye satayım. Çünkü o güzel kâr ettik yine. Masraflar 550 TL. Açalım open. Haydi hızlı müşteri gelsin. Bakalım. Nadirlik sıradan, durum çok kötü. İlgilenmiyorum. Durumu hem kötü. Bakalım. Sıra dışı. Durum kötü olabilir. Ben bunu güzelleştirip satarım.
Tamam, 550 TL önce güzel. Aa, bugün bir şey satmadan bir şey aldım. İki kere ay bir şey sattım herhalde, hatırlamıyorum da. Hafta 1, gün 3. Her bölüm bir hafta olacak. Sıra dışı. Ben o kadar para vermek istemiyorum. 500 TL diyelim. Ne güzel. Ben niye aza sattım ya? Ben satıyordum onu. Arkadaşlar devam etmek için reklam izleyeceğiz. Reklamı izleyip geleyim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Durumu iyi, sıradan. Alayım ya. 335 TL şeye ben 450 öderim. Bu kadar fazla ödemem. Tamam, iyi. Durumu çok kötü, çok kötü değil de. Bakalım tahmini. Ben bunu ucuz alayım. Durumu çok kötü. 200'e verirsen alırım. Tamam, 200 var ya, güzel. 200. Çok para harcadık ya. Şu an biraz satmamız lazım. Elimizde çok şey var. Şimdi satmamız lazım. Bugün biraz satalım, almayalım. Hoş geldin. Bakalım. Aa, bunu istiyor. Tamam. 280 80 TL kar et. Bence çok iyi. Bakalım. O ben buna 550 TL ödemişim. Of. 900 alırsam var ya. Dur bir saniye. Sahte mi? Bakalım. Durumu çok iyi. Alalım. 200'e ver, anlaşalım. Ya o sahte olmasa var ya ne güzel kar edecektik. Var ya yapma. Günün ay haftanın son günü veya son bir gün kal.
450 TL'ye almışım. O abi bu kadar para var mı? Ben 450'ye almışım zaten. Sen 500 alırsın. Abi 50 TL kar yapacağım. Bakalım. Oo, ben bunu 2000 3000 belki o kadar sallamıyorum da. Ben bunu kaçırmayayım. 800 vereyim. Fırın 300 TL ben kaç almışım? Satıyorum. 400'e satayım. 100. Yes. Bugün o kadar kar edemedim. Bir şey olmaz. Bu kadar kâra şükür. Bakalım. Abi bak abi ben bunu 3000 az lan bu. Oha. Brüt hasilat ne? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bu daha ilk hafta. Her hafta bir bölüm olacak. Zaten 8 dakika oldu neredeyse bir hafta. Bir dahaki bölümlerde yine bir hafta bir hafta gideceğiz. Daha çok bunlar için 10 like istiyorum. Bay bay.